Cash is digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie.
Dolup dolup duruyor.
My cousins are crazy, my cousin like Boogie. Life is amazing, it
on iki buçuk.
feel like a rookie.
Görüşürüz.
I tell her look up, cause it's snowing.
Herkese merhabalar.
Bütün karları ben alacağım.
Bugün kardan adam yapıyoruz. Ama hani birazdan göstereceğim. Şu an Defne bize erzak topluyor.
Hadi gidelim. Bekle.
<laughs> Kardan adam bu. Asla kardan adam. Bunun kafası bu arada neresi olacak tam olarak?
Ben halledip yapacağım, kapısını yapacağım onu.
Şu anlık bu şekilde. Dicle telefonun.
Elime bak.
Düşüncelerinizi alalım Defne Hanım. Bu arada Defne'yi hatırlıyorum.
İlk defa hatırlıyorum.
Ay bir dakika kendimi de göstereyim. Defne'yi hatırlıyorsanız yorumlara bir kendinizi belli edin. Eski takipçilerim hatırlar.
Defne'den geldik. <laughs>
<laughs> Eski takipçilerim hatırlarsa hatırlar bu arada. Çünkü Nesrin'le birlikte videomuz.
Evet.
<laughs> Ay kimse hatırlamaz umarım. Çok cringe.
Evet bu arada.
<coughs> Ay.
Ben açıp izliyorum arada, komik oluyor bu arada vloglar. YouTube vlogları.
Benim eski videolarımı izlemeden <laughs> çok cringe geliyor bana.
Hepsini izliyorum.
Bunu bir yere koyalım şuraya.
Güzel.
<coughs> Bir öksürük.
Ünlü düşmesi.
Wow.
Düşüyorum ben de.
Yalnız bu bizim dışında her yeri çekiyor. Dur şuraya koyacağım sizi.
Kardan adam düşmüyor şu an.
Bekle. Aa sen bu yıl on iki değil misin?
Evet evet. Evet on iki. <laughs> Ama kardan.
Ay eldivenimi yanlış giymişim. Bu arada benim hani katkım <laughs> hepsini Defne yapıyor. Bir dakika ama.
Bu bir kere yaptım, bir daha yıkıldı bu arada. Bu ikinci yapışım. Hatalarımdan ders almıyorum.
Keşke yuvarlak yapsaydık.
Yuvarlak ya işte.
Ben de sana rakip olarak burada yapacağım.
Yuvarlak. Yap hadi. Yapmaya devam et. En güzel benimki. Olacak. Ağır çekimde mi? Aa. Gecenin on ikisi saat bilgisi veriyorum şu an.
Şu anki durumumu gösteriyorum. Şu an bile Defne'den daha güzel ilerlediğimin kanıtı.
<laughs>
Çok güzel bir nur topu yaptım.
Aa, tabii ki de benimki daha güzel.
Bu arada size bir anımızı söyleyeyim. Biz burada sizinle, seninle değil mi Nesrin falan bileklik satıyorduk. Sonra burada abla şikayet etmişti bizi, hatırlıyor musun?
Evet. Evet. Evet.
<laughs>
Ya.
Nesrin acaba izliyor mudur bu videoyu?
Nesini şuraya koyuyorum.
Bu Nesrin. Ben Nesrin'i yapıyorum.
Hayır, en güzel Nesrin'i yapan kazansın.
Tamam. Biz Nesrin'in kar topusunu yapıyoruz.
Kar topusunu.
Evet.
Bu kar boş değil.
Bu yağmur boş değil.
Dur izleyeceğim videolarını.
İzlemiyor muydun?
Ee, kolu nasıl?
Yakışıklı güvenliği.
İçime girdi. İçime girdi.
Bu yakışıklı güvenlik.
Bir yakından göstereyim size. Ay telefonum bozulacak bu videodan sonra.
Hallediyorum bir saniye.
Bu arada benim kafa eklememle ayrı bir boyuta geçti fark ettiysen.
Çok fark ettim.
Kol yapsanıza.
Yani gövdesi kafasından büyük.
Kolu var zaten.
Zaten öyle olması gerekiyor.
Evet bu arada sadece üstündekinden kardan adam oldu belli oluyor. Yoksa niye?
Ne diyorsun sen? Sabahtan beri ben bununla uğraşıyorum.
Peki sadece üstüne koyuyorsun, bu direkt mi direkt mi?
Kaslı kol.
Bizi bozacak şunu var ya.
Evet evet bozacak.
Bu ne?
Bu ne?
Çok benzedi gerçekten, Allah razı olsun.
Şurada bir ağız var.
Tamam.
Gidip şimdi bir dal bulun.
E, burada.
Evet.
Şunun gibi bak, şuradan git kopar.
Ağaç var ya.
Ya günahtır yazık.
<laughs> Bu yer kasıyor.
Ya.
Bu ne ya?
Özü değilsen bir şey yok o zaman. Bize gel şurada.
Ne?
Bu nasıl bir kafa? Şok. Ya öldürürüm seni.
Yani.
Çok güzel oldu.
Eylül.
Ne var?
Bayıldım, bayıldım. Güzel oldu bu arada.
Yani.
Aynen yani.
Bir üflesem uçacak gibi duruyor sanki.
Kar yapıyor.
Ay telefonumu bozacağım ya. Defne şimdi dal buldu. Artık kardan adamımız yavaş yavaş şekilleniyor.
Aynı yer mi?
Biraz aşağısı oldu. Neyse, neyi normal ki?
Çok güzel oldu bu arada. E ama yüzüne bir şey de gerekiyor bunun.
Tint sürelim.
Tamam hadi sür. Oh. Hello Kitty yapsaydık keşke. İki tane de kulak yapalım mı şuraya?
Onu nasıl yapacağız?
Yap.
O videoyu durdurmuş. Bir dakika, video şu an durup. Şimdi Defne bunu Hello Kitty'ye çevireceğini iddia ediyor. Yardım gerekiyor mu?
Gerekiyor.
Ne?
Yapsana bir kulak. Çok merak ettim.
Tamam, yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Ama bunu bir yere koymamız gerekiyor ya. Keşke Dicle'ler gitmeseydi. <laughs> Onları kameraman olarak kullanabilirdik. Bir dakika. Bu videodan sonra telefonum bu arada şey hani.
Bozuk.
Tabii. Aa, yürümüyor. Neresine oturacağız? Ben de korkuyorum.
Çaresizlik. Ben bunu at onu alayım. Tek daha güzel olmuş.
Aynen. Bayağı Hello Kitty.
Başka ne ekleyebiliriz?
Başka?
Şimdi gösterelim size. Kıyafet mi yapalım diyorsun?
Evet. <laughs> Kıyafet gibi.
Daha hani nasıl berbat edebiliriz? Ver.
Senin atkını takalım, benim şeyimi, şapkamı takalım.
Bence de.
Şapkamı nasıl takacağım ben?
Şunları çıkaracağız.
Aa, böyle daha güzel.
Al atkımı tak. Zaten hiçbir işe yaramıyor.
Bir saniye hemen hallediyorum. Bir de bozarsam ne komik olur değil mi?
Bu arada aşırı tatlı oldu. <laughs> Aa, çok tatlı.
Gözüne bak. Ay.
Ben bu kadar tatlı olacağını tahmin etmemiştim. Tepkilerinizi alalım.
Hello Kitty.
Mükemmel. Çok tatlı aynı.
Mükemmel.
Bu kadar güzel olacağını tahmin ediyor muydunuz?
Hayır. Ben bunu yapacağız da tahmin etmedim.
Ben de tahmin etmiyordum.
Ben aşık oldum.
Müthiş. Her tarafım kar oldu.
Kardan adamımızı artık tamamladık. Şöyle.
Evet, çok güzel oldu. Bayıldım.
Aşırı güzel oldu.
Müthiş. Şurası da çok güzel.
<laughs> Saati göstersin. on iki buçuk.
Evet. Hep dondum.
Ya aşırı tatlı.
Değil mi? Aklıma kaçırdım.
Şimdi kardan adam mesaimiz bitti. Sitede yürüyelim dedik.
Yürüyoruz.
Ve o kadar güzel ki şu an sitesi de anlatamam.
Evet, Cumhuriyet geldi.
Konum bilgisi vermeseydik daha.
İlk biz burada. Ay!
<laughs> Açık adres verdi.
Evet, terlik
Eylül çok küfür ediyorsun.
Ben telefonum nerede?
Saklama alanım dolmadı galiba. Hallettim şu an. Bu arada saklama alanım dolup dolup duruyor.
Ay senin saçların ne güzel duruyor.
Ne?
Saçın güzel duruyor.
Şimdi zeytin ve havuç almaya gitmiştim eve, bir de kameralarımı. Çünkü hem saklama alanım doldu hem de dijital kamerayla çekecektik. Defne. <laughs> Zeytin ve havuç getirdim. Bu arada bizim yaptığımızı bozmuşlardı, biz yeni yaptık.
Ya teşekkür ederim. Ya, dur bekle bunları bir.
Ay kamera çok güzel çekiyor. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Artık eve gitme vakti, ben de eve gidiyorum. Ve bu